Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte yurtiçi kargo iade isteği ne demek sorusunun cevabını bu videoda vermeye çalışacağız. Kargo geri gönderileceği anlamına geliyor. Şubeye gitmeden önce aramanızı tavsiye ederim. Çünkü iade için şubeden çıkmış olabilir. Kesinlikle şubeyi arayın. İade isteği yani üç gün içinde alınmayan kargolar geldiği yere geri gönderiliyor. İade isteği yazdıktan sonra kesinlikle şubeyi arayın. E, boşuna gitmeyin. İade isteği dedikten sonra kargonuz e, aracı yüklenip e, geri gönderilmiş olabilir, yola çıkmış olabilir. O yüzden şubeyi aramadan kesinlikle kargonuzu almaya ya da e, iade için kendiniz orada bulunmaya gitmeye çalışmayın. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.